Uzay sonsuz bir sessizlik gibi görünür. Fakat gerçekte evren, titreşimlerle, dalgalarla, görünmeyen bir müzikle doludur. Biz bu sesleri duyamayız çünkü kulaklarımız bu frekanslara uygun değildir. Ama bilim bu gizli titreşimleri kaydedip duyabileceğimiz bir forma dönüştürmeyi başardı. Şimdi gel, seni evrenin en gizemli 5 sesine doğru sakin bir yolculuğa çıkarıyorum. Birinci durağımız Güneş. Evet, bildiğimiz Güneş. Genellikle sessiz bir ateş topu olarak düşünürüz ama gerçekte dev bir hoparlör gibi sürekli olarak uğulduyor. NASA Güneş'in yüzeyindeki patlamaları, manyetik alan hareketlerini ve plazma dalgalarını ses verilerine dönüştürdü. Ortaya çıkan ses derin ve sürekli bir gürültü. Milyonlarca nükleer bombanın aynı anda patladığını hayal et, işte Güneş'in sesi buna benziyor. Bu ses, Güneş'in ne kadar dinamik ve güçlü bir varlık olduğunu bize hatırlatıyor. Bizim için bir yaşam kaynağı olan bu yıldızın aslında ne kadar kaotik bir doğası olduğunu duymak gerçekten büyüleyici. Şimdi biraz daha uzaklaşalım ve Güneş sisteminin en büyük gezegeni Jüpiter'e gidelim. Jüpiter sadece devasa boyutuyla değil, aynı zamanda radyo dalgalarıyla da meşhur. NASA'nın Juno uzay aracı, Jüpiter'in manyetik alanında yakaladığı plazma dalgalarını sese çevirdi. Bu sesler bilim kurgu filmlerinden fırlamış gibi. Yüksek frekanslı ıslıklar, garip cızırtılar ve elektronik vızıltılar sanki uzaylı bir medeniyetin sinyallerini dinliyormuşsun gibi hissettiriyor. Bu sesler, Jüpiter'in güçlü manyetik alanının güneş rüzgarlarıyla etkileşime girdiğinde ortaya çıkıyor. Gezegenin adeta kendine ait bir şarkısı var. Bu gizemli melodi, Jüpiter'in ne kadar karmaşık ve aktif bir dünya olduğunu gözler önüne seriyor. Sıradaki yolculuğumuz bizi çok daha derinlere, bir kara deliğe götürüyor. Çoğumuz kara deliklerin her şeyi yutan sessiz canavarlar olduğunu düşünürüz. Ancak 2003 yılında NASA, Perseus galaksi kümesinin merkezindeki dev bir kara deliğin etrafındaki sıcak gazın yaydığı basınç dalgalarını tespit etti. Bu dalgaları sese dönüştürdüklerinde evrenin en derin ve en pes notalarından birini duydular. Bu ses, insan kulağının duyabileceği aralığın çok çok altında, tam olarak 57 oktav daha pes. Bilim insanları bu sesi duyulabilir hale getirmek için frekansını katrilyonlarca kez artırdı. Sonuç, derin, uğultulu ve neredeyse hipnotize edici bir ses. Bir kara deliğin şarkı söylediğini duymak, evrenin ne kadar tuhaf sürprizlerle dolu olduğunu kanıtlıyor. Dördüncü durağımız ise uzayın en gizemli fenomenlerinden biri olan pulsarlar. Pulsarlar, inanılmaz bir hızla dönen nötron yıldızlarıdır ve düzenli aralıklarla radyo dalgaları yayarlar.
Bu sinyaller o kadar düzenlidir ki, bilim insanları ilk keşfettiklerinde uzaylı bir medeniyetten gelen mesajlar olduğunu düşünmüşlerdi. Bu yüzden onlara küçük yeşil adam anlamına gelen LGM-1 adını bile vermişlerdi. Bir pulsarın sesi hızlı ve ritmik bir vuruş gibi. Tık tık tık. Sanki evrenin kalbi atıyormuş gibi. Bu sesler bir yıldızın ölümünden sonra geriye kalan yoğun ve küçük bir çekirdeğin ne kadar hassas bir saat gibi çalışabildiğini gösteriyor. Evrenin bu kozmik metronomunu dinlemek, zaman ve uzay algımızı yeniden şekillendiriyor. Son olarak evrenin doğum anına, yani büyük patlamaya kulak verelim. Elbette doğrudan büyük patlamanın sesini kaydedemeyiz ama onun yankısını, yani kozmik mikrodalga arka plan ışımasını dinleyebiliriz. Bu ışıma, evren yaklaşık 380 bin yaşındayken ortaya çıkan ilk ışığın fosilidir. Bilim insanları bu ışımanın sıcaklık dalgalanmalarını sese dönüştürdüler. Ortaya çıkan ses hafif bir cızırtı ve uğultu. Televizyonunuzda kanal bulamadığınızda duyduğunuz o karıncalı sese benziyor. İşte o sesin küçük bir kısmı aslında evrenin ilk anlarından gelen bir fısıltı. Bu, evrenin bebekliğinden kalan en eski ses. Bu sesi dinlemek, 13,8 milyar yıl öncesine, her şeyin başlangıcına bir anlığına dokunmak gibi. İşte evrenin bu gizemli senfonisinden sadece 5 örnek. Güneşin kükremesinden kara deliğin uğultusuna, Jüpiter'in elektronik melodilerinden bir pulsarın ritmine ve büyük patlamanın fısıltısına kadar, evren aslında hiç de sessiz değil, sadece doğru şekilde dinlemeyi öğrenmemiz gerekiyor. Bu sesler, bize evrenin ne kadar canlı, dinamik ve sürprizlerle dolu olduğunu hatırlatıyor. Umarım bu kozmik yolculuk hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, evrenle kalın.